Şu bezleri de koy çantaya.
Nereye gidiyorsunuz? Ben de geleyim. Yardım edeyim sana, çantayı taşıyayım.
Çekil Melek, hadi vedalaş kardeşinle. Hadi kızım.
Hayır. Hayır Hasan, hayır, hayır. Hayır. Nereye götürüyorsun Hasan'ı?
Yurda götürüyorum Melek. Anladın mı? Yurda götürüyorum çünkü ikinize birden bakamayacağım artık.
Hayır, hayır. Anne. Hayır anne. Zeynep öğretmenim yüzünden değil mi? Zeynep öğretmenim yüzünden.
Evet Zeynep öğretmen. Her şey başımıza onun yüzünden geldi. Ver şimdi bana çocuğu hadi.
Sen... Hayır ne olur götürme onu anne.
Melek lütfen.
Hayır Hasan, Hasan, Hasan.
Tamam Melek hadi yeter.
Hasan, hayır, hayır Hasan. Anne götürme onu, daha çok küçük, lütfen, lütfen. Anne lütfen Hasan. Tamam. Bak zaten ben istersen para da alırım. Çalışır para kazanırım, söz veriyorum. Hasan.
E tamam o zaman. Cengiz, tamam mı?
Ha?
Okey miyiz? Anlaştık mı?
Tamam anlaştık ya. Anlaşmadık mı?
Dediğim gibi paranın yarısını önden alırsın. Kalanını da çocuğu teslim edince.
Eyvallah.
Biz sizin bu işteki uzmanlığınızı biliyoruz zaten. Ahmet Bey de gelince söyleyecektir. Bu işte mutabık olursak diğer otel zincirleri için de sizinle anlaşma yapmak istiyor. Biz isterseniz turlamaya devam edelim. O zamana kadar gelirler kendileri. Güvenlik merkezimiz burası.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun.
Görüntüler burada yirmi dört saat kaydediliyor ve izleniyor.
Kaç kameranız var?
İçeride yüz, dışarıda bahçe ve girişler dahil altmış. Bir de yola bakan cephede geniş açılar var on altı. Yani yüz yetmiş altı alıcı gözümüz var.
Şunu zoom yapar mısın?
İzninizle.
E, Sinan Bey patron gelecekti.
Ne oluyor ya?
Neyin peşindesin lan sen ha? Ne işin var senin o herifin yanında?
Ya ne diyorsun komiser eskisi? Ne adamı ya, hangi adam?
Az önce yanındaki o pislik heriften bahsediyorum.
Ya saçmalama, ne diyorsun ya, git iş.
Bana bak. O çocuklardan birinin kılına zarar gelirse seni gebertirim.
Allah Allah. Ne yapacaksın? Göster marifetini, ne yapacaksın?
Bana bak. O çocuk tüccarının yanında seni bir daha görürsem...
Ne yapacaksın komiser, ne yapacaksın ha? Sen önce o çocuk hırsızı karının pisliğini temizle lan, hadi. Allah Allah, geçti o günler Sinan Efendi, geçti. Sen artık polis bile değilsin be. Belki benim canımın on kuruşluk değeri yok ama senin canını çok pis yakarım bak. Bir cinnete bakar.
Canımı yakacak kadar cesaret olanın sonuçlarına katlanacak kadar olacak. Elinden geleni ardına koyma.
Anne. Hasan'ı geri mi getirdin?
Nerede lan anan? Hasan nerede?
Yok.
Ne demek yok kızım? Konuşsana lan, ne demek yok? Ne yaptın Velid'i? Nereye soktun?
Melek odana git. Kapıyı da kapat.
Kime diyorum?
Götürdüm.
Nereye götürdün kızım?
Yurda bıraktım.
Ne demek yurda bıraktım ya? Ne demek yurda bıraktım? Geberteceğim bak Şule seni.
Gebert ulan! Gebert o zaman! Kendi çocuğunu satma diye gittim yurda verdim.
Ulan vallahi yalana doymuyorsun. Hala Velid'i bana kakalamaya çalışıyorsun ya.
İki gözüm önüme aksın senin çocuğun diyorum ya.
Akacak zaten. O iki gözün önüne akacak, o çocuğu buraya getirmezsen ben senin gözlerini oyacağım sonunda.
Bitti artık, gelemez. Verdim imzayı. Kendi rızamla bıraktım.
Ne demek bitti lan? Ha, şikayet mi ettin beni? Polisleri mi saracaksın yine başıma?
Ya ne polisi saracağım senin başına ya? Bakamıyorum dedim, alın dedim. Hemen aldılar zaten.
Ben seni geberteceğim Şule. O çocuk yarın bu eve gelmezse ben seni geberteceğim. Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun Melek?
Sen kıyafetlerini yıkıyorum. Yarın gelince temiz giydireyim diye. Kesin kirletmiştir üstünü.
Gelmeyecek Hasan yarın.
Tamam. O zaman öbür gün gelince giydiririm.
Öbürsü gün de gelmeyecek. Ondan sonraki gün de gelmeyecek. Hiçbir zaman gelmeyecek. Bunu kafana sok, tamam mı?
Ama Cengiz abim gelecek dedi.
Cengiz abinin bir altın haberi yok. Unut artık Hasan'ı. Doğmamış say. Ben öyle yapacağım.
Ama niye? Cengiz abim istedi diye Hasan gelmeyecek mi?
Onun derdi başka. Onun derdi başka Melek.
Ben kardeşimi istiyorum. Eğer Hasan'ı buraya getirmezsen ben giderim buradan.
Saçmalama Melek.
O zaman ben de senin çocuğun olmam. Hani biz Hasan'la kardeştik. Biz beraber büyüyecektik. Niye aldınız kardeşimi benden, niye? O da çok küçük, kimsesi yok onun, yok.
Yeter. Hasan ismini duymak istemiyorum artık.
Tamam. O zaman Hasan'ın gelene kadar ben senin yüzüne bakmayacağım. Bakmayacağım. Bir daha senin kızın olmayacağım. Yüzüne bile bakmayacağım Hasan gelene kadar. Bir daha sana anne demeyeceğim.
Keyfim mi kaçık abi?
Yok be kardeşim ya. Mekanımızı bir parlatalım dedik ya. Fena mı ettik?
Ayıp ediyorsun abi.
Gel.
Acaba senin cepheden bir gelişme var mı abi?
Ya sen o işi olmuş bil. Yarın bilemedin öbür gün bu iş tamam.
Sahi mi? Yaşa be abi. Oğlum. Cengiz abimizi boş bırakmıyorsun ha. Patronu olur kendisi.
Eyvallah, hadi bakalım hadi.
Afiyet olsun abi.
Eyvallah. Ha.
Cengiz bir sıkıntı var. Nuri aradı.
Ne sıkıntısı lan? Nuri kim oğlum?
Nuri yok mu lan alışveriş ayarlayan?
Ee?
Biraz önce aradı, bu iş yattı dedi.
Nasıl yattı lan?
Ya bunu emniyete almışlar. Ayağını denk al falan demişler. Bu da bir şey dememiş ama korkmuş belli. Kimi taktın lan peşine? Senin yüzünden biz de gideceğiz okkanın altına.
Bana bak İlyas.
İlyas abi, Necmi abi geldi.
Neyse konuşuruz hadi.
Necmi abi geldi.
Yine de sesimi çıkarmadım. Tepemizden Necmiler geçti. Gene de sesimi çıkarmadım herif. Neler yaptı be? Ha?
Necmi mi dedin sen? Necmi ne yaptı sana şöyle?
Ne mi yaptı? Necmi yapacağını yaptı Cengiz. Oho! Geçmiş olsun. Melek, uyuyor musun? Uyumadığını biliyorum. Hadi kalk. Bak bir şey de yemedin ya. Yumurtalı ekmek yapacağım sana. Aysel verir bize yumurta. Kızım kime söylüyorum ya? Kalk, biliyorum beni duyduğunu. Kalksana ya.
Aman be ne halin varsa gör.
Ben de Cengiz'sem sizin alayınızı. Öndekini takip et.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Bana ettiklerin az mı gelecek?
Hadi gel güzelim, en kötü günümüz böyle olsun. Oh. Ersun, oğlum bir ufak, bir de yengen ne istiyorsa. Canım benim. Allah. Ya ben bir dakika geliyorum şimdi. Bana ettiklerin az mı gelir?
Gel ulan buraya. Salavat getir ulan.
Ne oluyor ya? Ne istiyorsun?
Kes lan sesini, salavat getir. Ulan ben senin çocuğuna babalık yapıyormuşum he meğersem. He?
Ne oluyor ya? Bir dakika.
Ulan senin yanına bırakır mıyım ben bunu? Hem Şule'ye hem de benim karıma. Ulan ben senin ayarın lan Necmi. Ha?
Dur bir dakika ya. Anlayalım. Daha doğrusu anlatacağım sana.
Bana babalık olma lan Necmi. Film mi çevireceksin lan karşımda? Benim karımdan çocuk yapmak he. Ulan ben senin kalıbını Necmi.
Ne çocuğu oğlum? Benim çocuğum olmuyor ki. O çocuk benim değil. Mümkün değil.
Kes lan.
Cengiz, benim çocuğum olmuyor. Hiç çocuğum olmadı.
Çocuğun var ya lan senin işte deve kadarlar.
Onlar benim değil.
Ha?
Asıl onlar benim yeğenlerim. Ben kardeşimin çocuklarını evlat edindim.
Senin zürriyetin yok mu lan?
<laughs> Yok.
Ha? Yani bizim senin çocuğun değil mi Necmi?
Değil.
Ulan Necmi, sen de ne artist herifmişsin be. Ben de bu numarayı yedim ha. Ha? Senin kalıbını...
Cengiz, elini ayağını öpeyim. Niye yalan söyleyeyim ben sana? İstersen test mes yapalım. Yalan söylüyorsam zaten ortaya çıkacak. Ne olur bırak beni. Ne istersen onu yaparım. İstersen test yapalım. İstersen para vereyim. Bak. Bak. Bunlar deponun üç aylık tahsilatı. Ne olur bırak beni. Ne olur.
Allah neye niyet neye kısmet ha.
Melek, nereye gidiyorsun?
Aysel teyze. Hasan Yıldız, ben ablasıyım. Kardeşim dün geldi buraya.
Hasan Yıldız.
Aha.
Bakalım. Burada değil.
Nasıl ya? Evlatlık mı verdiniz kardeşime ha? Nerede şimdi o, nerede? Kime verdiniz onu? Abla bir daha bak lütfen.
Hayır canım, o kadar kolay mı öyle evlatlık vermek? Kimseye verilmedi henüz. Şimdi hastanede.
Hasta mı? Bir şey mi oldu ona?
Hayır hayır, bir şey yok. Sağlık kontrolüne gitti sadece. Yurda gelen her çocuk gidiyor o kontrole. O da ona gitti. Yani böyle sorun olduğundan değil.
Tamam. Ben biraz bekleyebilir miyim? Kardeşimi görmek istiyorum da.
Burada beklesem olur mu? Kardeşime en sevdiği oyuncağını vereceğim de evde unutmuş.
Çok güzelmiş. İstersen burada bekle.
Yok, ben bahçede beklerim. Gelir gelmez görürüm. Hasan! Hasan! Hasan ablacığım! Ablam! Korkma ablacığım. Nerede ablam? Korkma, artık hiçbir şey olmayacak, tamam mı Hasan? Bak burada sakız da getirdim sana. Aa! Oh! Oh!
Demek ablasısın sen.
Hı hı, ablasıyım. Ya kardeşim iyi değil mi? Gerçekten iyi değil mi? Hiçbir şey yok onun.
İyiymiş evet. Doktorlar zaten hiçbir şey yok dedi, merak etme.
Tamam.
Sen kaç yaşındasın?
Sekiz buçuk. Ya şey, ben birazcık kardeşimi dışarıda bahçede gezdirebilir miyim?
Olmaz. Sen daha çok küçüksün, sana emanet edemeyiz. Annenle gelirsin, o zaman bakarız, tamam?
Ama ben onu çok özledim. Ben onu çok özledim. Ben onu görmek istiyorum. Ben onunla biraz vakit geçirmek istiyorum. Ne olur izin verin de gideyim.
Hava çok güzel. Biraz dolaşın bahçede ama dikkatli ol, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Ah, dur bir dakika. Bahçede gezerken yersiniz. Fazla kalırsa da eve götürürsün. Tamam.
Tamam.
Ben hemen buradayım.
Tamam. Hasan, şu banka kadar yarışalım mı ikimiz? Tamam. Hasan önde. Hasan önde gidiyor. Melek geride kaldı. Galiba Hasan geçecek. Hasan çok yaklaştı ve Hasan kazanıyor. Ay. Hasan. Ablacığım, ben seni çok özledim.
Ah! Ne oldu ablam?